Kıymetli dostlar, bu rehber videosunda DC Premium'un kırdırma adımlarını gösteriyorum. DC Premium'u satın aldıktan sonra envanterimize alıp Maradon'da merdivenlerin hemen sağ tarafında bulunan Vendor Kaira NPC'sine tıklıyoruz. Ardından Premium Use ile başlayan menüyü seçiyoruz. Devamında Premium Item Use ve gördüğünüz gibi ilk sırada DC Premium mevcut. Buraya tıkladıktan sonra Disconnect verip oyundan atacak. Tekrar girdiğimizde DC Premium'un süresinin başladığını gözlemleyeceğiz. Onaylamamı istiyor. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi Disconnect from Server. Şimdi tekrar giriş yapalım. Gördüğümüz gibi üst kısımda 30 günümüzün kaldığını gösteren premium uyarısını aldık. Hemen giriş yapalım. Gördüğümüz gibi dostlar, DC Premium aktif. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Esenlikle kalın.